Merhaba arkadaşlar, ben Buğra. Bugün sizlerle Discord Bot Dersleri serimizin 12. bölümündeyiz. Bu videomuzda sizlere oyun arkadaşı aramayı ve oyun arkadaşınızı hangi oyunda olduğunuzu etiketlemeyi göstereceğim arkadaşlar. Fazla uzatmadan lafı videomuza geçelim. Öncelikle kayıtta bir sıkıntı var mı bakalım. Kayıtta bir sıkıntımız yok. Yanımda arkadaşlar Hüseyin var. Videoya geldiği için ona da teşekkür ederim. Gelin arkadaşlar hemen komutlar klasörümüzde new file diyerek biz oyunara.js adında bir dosya oluşturalım. Ve yandaki sekmeleri kapatalım. Buraya her zamanki module.export eşittir süslü parantez koyalım. Bu arada Discord'dan sesimi açayım arkadaşlar. Hüseyin beni duysun. Kod 2 nokta çift tırnak oyun ara olsun kodumuz. Dışına virgül koyduktan sonra arkadaşlar alt satıra geçiyoruz. Async run parantez client message args, sonra bir tane daha dışına çıktıktan sonra süslü parantez açtığımızda bizim burada olduğumuzu belirtiyor arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar bizim ilk yazdığımız şeyin ne olacağını karar vermemiz lazım. Daha net anlayacaksınız zaten videonun ilerleyen kısımlarında. Const tanımlama kodumuzda const oyun eşittir args içi yani köşeli parantezi 0 atalım. Alt satıra geçelim. Const not diyelim arkadaşlar. Eşittir koyalım. Bu arada iki tane, neden iki tane T ile yazdığımı göstereceğim arkadaşlar. Message nokta content nokta split diyelim. Parantez açalım. Tırnak koyalım ve içine boşluk bırakalım arkadaşlar. Boşluk bırakmazsanız birleşik yazar. Nokta slice parantezine 2 yazalım. Diyor ki arkadaşlar burada bize mesajı arkadaşlar ikinci yerinden böl diyor yani. Mesela bizim birinci yerimiz arkadaşlar şöyle yorum satırıyla özetleyeyim size. Mesela botun prefixi neydi arkadaşlar? Sanırsam ünlemdi bu botun prefixi. Ünlem oyun ara dediğimizde arkadaşlar şu kısım birinci yere giriyor arkadaşlar. Arg 0 dediğimiz şey arkadaşlar oyun aradan sonra ilk yazdığımız şey. Mesela oyunumuzun adı ne olsun arkadaşlar? LOL olsun. Bu LOL arkadaşlar bizim arg 0'mış. Bizim notta dediğimiz şey message.content.split'te dediğimiz şey arkadaşlar, yani ikinci yerden böl. Birinci yer arkadaşlar burası sayıyor, ikinci yeri burası sayıyor ve burayı bölüyor arkadaşlar. Bunu daha net anlayacaksınız. Altına const not diyelim, eşittir diyelim tekrardan.
Not nokta join diyelim. Coin yazdım, pardon. Join diyelim. Sonra parantez açalım. Çift tırnak içine boşluk bırakalım arkadaşlar. Burada dedik ki bizim notumuz not yerine girilen şey. Yani ne olacak arkadaşlar? Biz buraya gelip burada ünlem oyun ara, mesela oyunumuzun adı LOL olsun yine. Diyelim ki plat üstü diyelim arkadaşlar. İkinci yerden böl dediğinde şuradan bölüyor bunu ve geri kalan tüm kısmı not olarak algılıyor arkadaşlar. Bunu zaten göstereceğim ben size nasıl olduğunu. Daha detaylı anlayacaksınız. Kayıtta bir sıkıntı var mı? Kayıtımızda bir sıkıntı yok. 4 dakika olmuş. Önemli değil. Not.join dedikten sonra yine alt satırımıza geçiyoruz arkadaşlar. Burada diyoruz ki if parantez içinde message nokta member nokta voice nokta channel diyoruz arkadaşlar. Yani if eğer demekti bildiğiniz üzere. If else komutlarımızı kullanacağız burada. If eğer demekti. Mesaj sahibi sesli bir kanaldaysa dışına parantez açıyoruz, enter atıyoruz. Altına else atıyoruz arkadaşlar bir tane. Boşluk bırakıp süslü parantez koyup içine de süslü parantez içimizin message nokta reply diyoruz. Parantez açıyoruz. Çift tırnak açıyoruz. Bu komutu kullanmak için sesli kanalda olmalısın. Cümle devrik oldu arkadaşlar. Ne diyelim? Bu komutu kullanabilmek için ses kullanabilmek diyelim arkadaşlar. Çünkü <clears throat> pardon, sesli bir kanalda olmalısın. Tamam, şu anlık uygundur. Bir sorun yok arkadaşlar. Burada biz hemen bir embed tanımlamamızı yapalım. Const, pardon arkadaşlar, çok özür dilerim. Burada şöyle yapacağız. Biz module.export'dan kullandığımız için const embed kullanamıyoruz diğer türlü. Süslü parantez içinde message embed eşittir require parantez açalım, tırnak açalım, discord.js diyelim ve alta geldikten sonra burada const embed eşittir new message embed deyip parantezimizi açabiliriz. Nokta set title koyalım buraya biz. <clears throat> Tırnak açalım. Oyun aranıyor yazalım. Nokta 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 koyalım arkadaşlar. Altına Nokta set color koyabiliriz. Yani mesajın rengini belirlemesi için. Ben arkadaşlar buraya şöyle bir şey koymayı planlıyorum. Red koyalım arkadaşlar. Ne de olsa oyunu bulmamış oluyor. Daha ilerleyen kısımlarda bu kodu geliştirip mesela birisi oyunu bulduğunda arkadaşlar tepkiye tıklayacak. Yani tik tepkisine. Sonrasında bu mesajı silecek arkadaşlar veya yeşile dönecek. O yüzden red yaptım burayı şimdilik. Sonra nokta add field kullanarak pardon arkadaşlar, bir söyleyemedim. Nokta add field kullanarak arkadaşlar şöyle oyun arayan diyelim. Pardon, pardon, çok yanlış oldu bu kısım. Şöyle fareyi çekeyim. Oyun arayan diyoruz arkadaşlar. Add field bildiğiniz üzere iki kısımlı bir şeydi. Virgül koyuyoruz, boşluk bırakıyoruz arkadaşlar. Yani alt satıra yazacak. Buraya çift kesme tırnağımızı açıyoruz. Yani alt kere tuşuna basıp iki kere virgüle bastığımızda bu oluyor. Dolar işareti, süslü parantez, message nokta author nokta id dediğimizde bu bunu etiketlemeyecek arkadaşlar. Neden etiketlemeyecek? Şöyle göstereyim ben size. Buraya bizim at şöyle şundan ve bunun burasına bundan koyarsak etiketleyecekler arkadaşlar oyun arayan kişiyi. Sonra altına bir tane daha add field koyalım. Parantez açalım. Sesli kanal yazalım arkadaşlar. Hangi sesli kanalda oldu yani bunun. Virgül koyalım, boşluk bırakalım. Çift kesmeli tırnağımızı açalım yine. Dolar işareti ve tekrardan tırnak açalım. Pardon, parantez açalım. Buradan message nokta member nokta voice nokta channel dediğimizde arkadaşlar bizim hangi kanalda olduğumuzu yazacaktır arkadaşlarım benim. Buradan alt satıra geçelim ve buraya nokta add field koyarak yine biz ne yazabiliriz arkadaşlar? Ben bir şey unuttum. Şuraya arkadaşlar oyun nokta add field koyarak buraya da oyun ismi yazacağız ve sembolik kesmemizi açalım. Dolar işareti, süslü parantezimiz. Buraya da game yazıyoruz arkadaşlar. Game değil, game değil. Ben yukarı oyun olarak tanımladım. Arg sıfıra oyun yaptığımız için biz buradaki yazdığımız alacak ve oyun kısmına yazacak arkadaşlar. Yani buraya yazacak. Sonra alta gelelim arkadaşlar tekrardan. Çift tırnak açalım yine. Diyelim ki not diyelim arkadaşlar. Bu notu acaba nasıl yapabiliriz? Neyse, ben ilerleyen kısımlarda gösteririm bulabilirsem, bulamazsam zaten video biter. Tekrardan sembolik kesmemizi açalım ve buraya dolar işareti, süslü parantez açalım. İçine de not diyelim arkadaşlar. Şu anlık mesajımız bu kadar.
Başka bir şeyler ekleyebilir miyiz diye bakıyorum arkadaşlar. Şu anlık bu kadar arkadaşlar, evet. Message nokta channel nokta send diyerek arkadaşlar embed'ımızı girelim buraya ve bu embed'ı bizim neye göndersin? Gitsin kanala göndersin işte, yani bunu yazılan kanala. Kaydedelim arkadaşlar. Yukarıdan terminal var eğer Visual Studio Code kullananlar için. Terminal, new terminal diyoruz. Buradan gördüğünüz gibi açılıyor. Açıldığında node boşluk burger.js yazıp enter'lıyoruz. Buradan node'ye geçiyor zaten o. Şu an herhangi bir sorun var. Video 10 dakika olmuş. Fazla uzatmak istemiyorum bu videoyu zaten ben. Botumuz aktif dedi gördüğünüz gibi. Şu an arkadaşlar ünlemde sanırsam. Oyun ara yazalım arkadaşlar. Bir şey çıkmayacaktır bundan. Neden bir şey çıkmayacak? Embed field value dedi arkadaşlar. Biz buraya bir de şey yapalım arkadaşlar. Ne diyebiliriz? If parantez içinde args, hatta şöyle yukarıki satıra yazalım arkadaşlar. Satır satır okuduğu için bunu. If parantez içinde ünlem args 0 diyelim ve return message nokta reply bir şeyleri eksik girdiniz diyelim. Nokta diyelim arkadaşlar. Bireyleri yazmışız. Bir şeyleri diyeceğiz burada. Kaydedelim. Botumuzu burada başlatalım. Şu an bir sorun yok gibi gözüküyor arkadaşlar. Embed field value diyor. Geliyorum arkadaşlar hemen. Arkadaşlar hatanın ne olduğunu buldum. Hüseyin'in de yardımıyla yanımdaki Hızır'ın yani. Hüseyin gerçek adı. Şurada arkadaşlar biz if ünlem arg 0 tanımladık eksik olduğunu. Ama arkadaşlar notu da dediğimiz için hani mesela burada add field'ı alamıyor. Hani şurada not dediğimiz için boş bırakıyor. O yüzden olmuyor. Diyeceğiz ki arkadaşlar burada if parantez içinde ünlem args 1 yapacağız arkadaşlar. Sonra buradaki return message arkadaşlar yine ctrl-c ctrl-v olarak bir şeylere eksik girdiniz değil de arkadaşlar. Bunun adını oyun adını girmediniz olarak değiştirelim. Daha net olur.
Oyun adını girmediniz. Hem bot da durdurulmaz bu şekilde. Bunu da diyelim ki notu girmediniz. Boş bırakmak için şöyle yapalım arkadaşlar. Tire koy yazalım. Koyunuz yazalım hatta. Sonra bakalım başka bir eksiğimiz var mı? Şu an yok gibi gözüküyor. Gelelim buradan new terminal diyerek botu bir başlatalım arkadaşlar. Node boşluk bugroz.js enterlayalım. Botumuz aktif dedi. Ünlem oyun ara diyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bize oyun adını girmediniz dedi. Ünlem oyun ara lol diyelim. Bu sefer de notu girmediniz. Boş bırakmak için tire koyunuz dedi. Ünlem oyun ara mesela lol ve diyelim ki plat ve üstü gelsin diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu arada arkadaşlar Hüseyin söylemişti. Demişti ki abi sen şurada yanlış yaptın. Eti buraya değil mesajın içine koyman gerekiyor. Ben salak onu söylemeyi unuttum yine. Şöyle botu tekrardan başlatalım. Node bugroz.js yapalım. Başlasın. Şu mesajı hemen kopyaladım arkadaşlar. Bir daha yazmakla uğraşmayalım. Enter'layalım. Gördüğünüz gibi burada ne olduğu çıkıyor arkadaşlar. Sesli kanala katılmak isteyen buradan basabilir. Sanırsam katılıyor diye biliyorum. Basalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki etikete tıklayınca direkt otomatikman hangi kanaldaysa oraya bağlanıyor arkadaşlar. Etikete tıklamak yeterli oluyor zaten. Bilerek farklı bir kanala geçtim hemen, zaten aynı kanalda kanala bağlanamayacağım için. Onun haricinde arkadaşlar siz buraya nokta then fonksiyonuyla timeout ekleyip mesajları sildirebilirsiniz. Çok gerekli bir şey olmasa da, çok önemli bir şey olmasa da işinize yarayabileceğini düşünüyorum. Gelin arkadaşlar şuradaki content split'i anlatayım ben biraz size. Demiştim ki arkadaşlar ikinciden itibaren bölüyor demiştim. Yani slice, split boşluk demekti galiba. Slice da bölmek demek. Kesmek, bölmek anlamında kullanılıyor. İkinciden itibaren yani arkadaşlar ünlem oyun ara CS-GO. Hüseyin, söyleyeceğim onu, tamam. Diyelim ki Nova yazalım. Bizim ünlem oyun ara kısmımız arkadaşlar gördüğünüz gibi birleşik. Arada bir boşluk var. Yanlış yaptım. Ve ardından CS-GO yazıyor arkadaşlar. Sonra arada bir boşluk var. Nova yazıyor. Hüseyin'in de burada demek istediği arkadaşlar. Burada mesajında content.split boşluklar arkadaşlar. Yani biz buraya boşluk koymamızın sebebi tırnak içine boşlukları kesiyor oradan ve diyor ki arkadaşlar, sen bunu alacaksın ve not yerine bunu yazacaksın. Not.join boşluk dememizin sebebi arkadaşlar, ikinci boşluktan sonraki tüm kelimeleri nota dahil et demek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada zaten hemen şöyle Hüseyin yazdığını kopyalayayım, yapıştırayım. İkinci kelimeden sonrasını ne olursa olsun, bakın birinci kelimemiz oyun ara, ünlem oyun ara, boşluk var arada. İkincisi CS, arada boşluk var. Artık ikinciden sonra ne gelirse not kısmına dahil ediyor. O yüzden oyun adını yazarken mesela ünlem oyun ara League of Legends yazalım arkadaşlar. Gelen gelsin yazalım. Gördüğünüz gibi ben burada tire ile bağladığım için bunu birleşik yazdı. Ama Legends'i ayrı yazdığım için onu nota dahil etti ve Legends'i nota yazdı arkadaşlar. Bu videoluk anlatacağım bu kadardı. Şimdiden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.